Hola mis amigos, aprender español es muy fácil con Songül. Empezamos la clase de español. Merhaba arkadaşlar. Songül ile İspanyolca öğrenmek çok kolay sloganıyla ilk dersimize başlıyoruz. Evet, ilk dersimizde El alfabeto español. El alfabeto español. İspanyol alfabesini göreceğiz. İspanyol alfabesinde 27 tane harf var arkadaşlar. Ve 5 harf birleşimi. Bunları şimdi tek tek göreceğiz. Şimdi ilk etapta bu harfleri görürken böyle korkmaya gerek yok. Çünkü bunlar zamanla dersler ilerledikçe çok kolay bir şekilde yerleşecek. Sadece şu anda derse bir başlangıç, bir temel atabilmek açısından biz bunları veriyoruz. Yoksa ilk derste hemen bunların kavranması, anlamasını beklemiyoruz öğrenciden. O yüzden sadece bilinçaltınıza böyle ufak ufak bir notlar yerleştirmek için bu ilk ders. Daha sonraki derslerimizde belli birkaç dersten sonra tamamen yerleştiğini ve öğrendiğimizi görmüş olacağız. İspanyolca İngilizce gibi değil biliyorsunuz. Yazıldığı gibi okunur. Yazıldığı gibi okunduğu için ilk başlangıçta Türklere çok daha kolay gelebiliyor öğrenmesi. Dedik ya 20 tane harf ve 5 harf birleşiminden oluşuyor. Bir de yazılarda biz vurgu işaretleri göreceğiz. Bunlara tilde diyoruz. Bu harfleri, bu işaretleri gördüğümüzde kelimede vurgu yapacağız anlamına geliyor. Bazen anlamını da değiştirebiliyor. Dediğim gibi zamanla bunlar çok kolay bir şekilde oturacak. İşte harflerin başında bu şekilde vurgu işareti göreceğiz arkadaşlar. Bunu da zamanla oturtacağız. Evet, şimdi ilk harfimizle başlayalım. Mesela A sesi Türkçedeki gibi herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. A yine A diye okunur. Bakın bir örnek veriyoruz. Amigo. Mesela arkadaşlar B. Okunuşu B. Bueno gibi. Arkadaşlar C sesi İspanyolca'da S diye okunur. Ve bunun da iki tane formu var. Mesela iki tane örnek yazacak olursak şuraya. Ciruela, calor.
Eğer C'nin yanına E ve I harfleri gelinirse peltek S gibi okunacak. Peltek S. Eğer C harfinin yanına A, O, U gibi sesler gelirse o zaman arkadaşlar K diye okunacak. Ciruela, calor. <clears throat> Mesela arkadaşlar ciudad. Bakın i gelmiş. Ciudad. A gelmiş. Casa gibi. Arkadaşlar bir de yine bunu dersin sonuna doğru ses birleşimlerinde tekrar göreceğiz ama eğer C'nin yanına H sesi gelirse Türkçedeki S sesini veriyor. Chico gibi arkadaşlar. <clears throat> Evet, D Türkçeden bir farkı yok. Yine D diye okunur. Dia, dia. E harfi yine Türkçedeki gibi arkadaşlar E diye okutur. Escuela. F harfinin İspanyolcadaki adı F. F. Okunuşu F. Familia. Ses olarak herhangi bir farkı yok arkadaşlar. Ve G, H harfi arkadaşlar. H, H. Şimdi bunun da iki farklı türü var. Şuraya onu bir yazmak istiyorum ben. Gemelo, gemelo ve garganta, garganta. Arkadaşlar eğer G harfinin yanına E ya da I harfi gelirse o zaman H sesini çıkartır. H, gemelo. Eğer arkadaşlar G harfinin yanına A, O ya da U sesi gelirse o zaman G harfini çıkartır. Garganta, gemelo, garganta gibi arkadaşlar. Mesela burada E gelmiş, gente, A gelmiş, gato gibi. Arkadaşlar H harfinin İspanyolcadaki okunuşu H. H diyoruz. Ve H harfi İspanyolca'da nerede görürsek görelim, nerede gördüğümüzün bir önemi yok. Okunmaz arkadaşlar. Mesela burada hola, hola gibi arkadaşlar. Bu sesi ne yapmıyoruz? Okumuyoruz. Peki H sesini tabii veren bir harf var arkadaşlar. Biraz sonra ona geleceğiz. J harfi H sesini verecek.
Arkadaşlar I, Türkçedeki gibi harfin adı da I, Iglesia, Iglesia gibi. Biraz önce söylediğimiz gibi J harfi Jota, Jota yani H sesini biz arkadaşlar İspanyolca'da J ile veriyoruz. Biraz da hırıltılı okunacak. Jota gibi. Boğazdan gelen hırıltılı bir ses. Jardín, jardín. Mesela jugar gibi. Arkadaşlar evet K, okunuşu K. Herhangi böyle bir farklılık yok. Kilo. Ve yine K da arkadaşlar çok nadir kullanılan bir harf. Genellikle yabancı harflerde kullanılıyor. Arkadaşlar L, L, L. Yine Türkçedeki gibi farklı bir okunuşu yok arkadaşlar. Libro, libro diye ne yapıyoruz? Okuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, M sesi. M, harfin adı M. Yine Türkçedeki gibi madre. N arkadaşlar yine N harfin ismi. Herhangi bir farklılık yok. Noche. Noche arkadaşlar. Evet. Sadece İspanyol alfabesinde olan bir ses N, Y. Üzerinde şöyle bir işaretle gösteriliyor arkadaşlar. Okunuşu N, Y. Türkçedeki bu harfi gördüğümüz zaman N, Y seslerinin birleşimi gibi olacak. Mañana. Mañana. Mesela arkadaşlar niño gibi. O sesi yine Türkçedeki gibi herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. O, ojo. P yine bir farklılık yok. P, padre, padre. Arkadaşlar evet İspanyolcadaki diğer bir harfimiz Q. Okunuşu Q. Genellikle U harfiyle birlikte kullanılır ama U okutmaz. Ama biraz sonra zaten bu harf birleşimlerini ayrı göreceğiz arkadaşlar. K, K, K diye okunur. Arkadaşlar Türkçedeki R sesi İspanyolca'da okunuşu R, R. Evet arkadaşlar kelime başında yine bunları ayrı göreceğiz ve çift olarak okunuyorsa titrek, dil ucunu titreterek çıkan bir R sesi. Diğer durumda aynen Türkçedeki gibi. Rojo. Bakın burada perro, perro gibi. Yine onları ayrı göreceğiz. S, Türkçedeki okunuşu S arkadaşlar. Yine herhangi bir fark yok. Sol, sol arkadaşlar. Evet, diğer bir harfimiz T. Okunuşu T. Herhangi bir farklılık yok Türkçeden. Tiempo, tiempo arkadaşlar. Evet, U. Türkçedeki gibi U. Uno, uno. V sesi arkadaşlar U, Ama okunuşu V'den ziyade, daha çok V sesinden ziyade B sesi gibi bir ses çıkartacağız arkadaşlar. Okunuşu U, V diye değil, U, B. U, B. Türkçedeki B sesine çok yakın. B ile V arası diyebiliriz. Daha çok B sesine yakın. Baka. Baka gibi arkadaşlar. U ve doble. U ve doble yine K harfinde olduğu gibi İspanyolca'da arkadaşlar U ve doble ile başlayan çok fazla bir kelime yok. Yabancı kelimeler bu harfle başlıyor arkadaşlar. U ve doble herhangi bir farklılığı da yok. X, X. Türkçedeki KS sesi gibi okunur. Examen, examen gibi. Arkadaşlar Y harfinin okunuşu, yani bu harfin İspanyolcadaki ismi Y, Y. Eğer harf tek başınaysa, yani Y harfi bir kelimenin içinde değil de tek başına ise o zaman I diye okunur. Ama harfin içinde, bir kelimenin içindeyse bu harf, o zaman aynen Türkçe'de olduğu gibi arkadaşlar Y diye okutur. Ne diyoruz? Yo. Yani arkadaşlar mesela bu harf tek başına V anlamı taşır. Mesela arkadaşlar Ayşe i Fatma. Ne oldu? Buradaki anlamını Ayşe ve Fatma oldu. Ve arkadaşlar burada son harfimiz Zeta. Zeta. Tabi Z sesi değil. S sesi arkadaşlar. İspanyolca'da daha çok biraz daha peltekte H sesine yakın. Latin Amerika'da S sesiyle okunuyor. Zapato. Zapato. İspanya'da zapato gibi. Z sesi zaten arkadaşlar İspanyolca'da yok. Bir de şimdi arkadaşlar neye bakacağız? Biraz önce demiştik ki birleşerek okunan kelimelerden bahsetmiştik. Harflerden bahsetmiştik. Şimdi ise onların üzerine şöyle kısaca bir değinerek geçeceğiz arkadaşlar. İspanyolca'da 5 tane arkadaşlar harf birleşimi var. 5 tane harf birleşimi. Alfabeyi görürken, anlatırken biraz esasında biz onları gördük ama şimdi biraz daha gruplandıracağız arkadaşlar. Ç, L, G, Q ve R. Şimdi bunları göreceğiz. Okunuşları nasıl? Bu harf birleşiminin okunuşları nasıl? Birincisi arkadaşlar Ç sesini, Türkçedeki Ç sesini CH sesi verecek. Mesela örnek verecek olursak mochila, chocolate. Mesela arkadaşlar chicle gibi. Evet arkadaşlar, ikincisi ise evet iki tane L yan yana. Türkçe'de bu ses arkadaşlar Y sesi çıkarır. Y sesini çıkartır. <clears throat> Tabii bunun biraz daha Güney Amerika'daki okunuşu ile İspanya'daki okunuşu biraz daha farklı. Silla, silla. Güney Amerika'da da daha çok Ş, C arası, şica, sişa gibi. Ama İspanya'daki okunuş arkadaşlar silla, Y sesini veriyor. Cuchillo. Mesela Güney Amerika'da cuchillo gibi. Llorar arkadaşlar. Yine Güney Amerika'da corar, şorar seslerini çıkartıyor. Evet, şimdi ise arkadaşlar, evet üçüncü harf birleşimine geliyoruz. Arkadaşlar üçüncüsü, evet, biraz önce alfabede gördük G'nin yanına E, I sesi geldiğinde H çıkartıyordu. G'nin yanına A, O, U sesleri geldiğinde G çıkartıyordu. Arkadaşlar eğer bunun yanına U gelirse bu ses okunmuyor. Mesela arkadaşlar çünkü biz G ve G'yi nasıl çıkartacağız? Değil mi? G ve G'yi işte arkadaşlar eğer G'nin yanına U gelirse mesela guerra, guerra gibi. Mesela arkadaşlar guerra, eğer bunun yanında U olmasaydı, böyle yazılsaydı nasıl okuyacaktık biz bunu? Herra diye okuyacaktık. G sesini, G sesini nasıl verecek? Yanına eğer G sesinin yanına U harfi gelirse o zaman U okunmaz. Direkt G sesini ve G sesini biz ne yapmış oluruz? Çıkartmış oluruz. Bir arkadaşlar diğeri ise İspanyolca'da Mesela normalde arkadaşlar İspanyolca'da Ü sesi yok. Ü sesi yok. Böyle bir ses yok. Ama Ü harfi yazılışta kullanılabiliyor. Eğer bir yerde Ü harfini görürsek U diye okuyacağız. Ama arkadaşlar okutuyor. Mesela arkadaşlar şöyle. Eğer burada mesela noktalı olursa pinguino, pinguino diye okutuluyor. Eğer burada olmasaydı, noktalar olmasaydı pingino olacaktı. Ama burada nokta olduğu için biz bunu ne yapıyoruz? Pinguino diye okuyoruz. Mesela bir tane daha örnek verecek olursak arkadaşlar. Vergüenza, vergüenza. Eğer nokta olmasaydı biz bunu ne yapıyorduk? Okumuyorduk. Vergenza diye okuyacaktık. Ama nokta olduğu için, yani Ü harfi demek ne demek? Sen bu harfi okuyacaksın anlamına geliyor. Yoksa Ü sesi İspanyolca'da yok. Vergüenza diye ne yapıyoruz? Okuyoruz arkadaşlar. Evet, İspanyol alfabesi böyle arkadaşlar. Daha sonraki derslerimizde verilen örneklerde birkaç ders geçtikten sonra bunlar çok güzel bir şekilde yerleşmiş olacak inşallah. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimize kadar görüşmek üzere. Nos vemos.